Böyle bir mega kentte 352 tane kuş türünü görmek müthiş bir sayı.
Bu bitkilerin burada varlığı buranın doğal olduğunu gösteriyor. Yani insan elinin daha az yediğini gösteriyor.
Bu kadar büyük bir nüfusun, metropolün havasının temiz kalmasının temel koşulu yine ormanla komşu olması.
Yani çölde bir vaha gibi düşünülebilir burası.
Biz İstanbul'u 16 milyon için yöneteceğiz ve 16 milyona kazandıracağız sloganı vardı.
Kent yaşamında eğer insan sağlığını önemsiyorsak, çocukların geleceğe dair çok mutlu oldukları bir kent istiyorsak kesinlikle doğayla buluşacakları ortamları sağlamak zorundasınız.
Özellikle 80'li yıllardan sonra köyden kente göçün artmasıyla birlikte kentler aşırı büyümeye başladı. Kent içinde bile yeşil alan olarak kullanabileceğimiz alanlar yapılaşmayla maalesef kaybedildi ve büyük kentlerin çoğunda kişi başına düşen yeşil alan miktarı birkaç metrekareye indi. İstanbul'da da böyle, diğer büyük kentlerimizde de böyle. Kent içinde yaşayan insanların doğaya ulaşması gerekiyor ve bu doğaya olan ihtiyaç aslında insanların sosyal ve psikolojik olarak rahatlamasını da sağlıyor.
Kent içinde yaşayan insanların doğadan uzaklaşması neticesinde onları tekrar kent ortamında doğayla buluşturmak, özellikle çocuklarımızı, gelecek nesilleri bu konuda daha bilinçli hale getirebilmek için biz çok önemsediğimiz bir olgu olarak görüyoruz kent ormanlarını.
Ben doğa içinde büyüdüm, köyde büyüdüm ve o özgürlüğü tatmış birisiyim. Bence insanların cesaretini arttıran, çocukların cesaretini arttıran, çocukların ufkunu büyüten, hayallerini daha geniş hale getirebilecek ortamlar, kurgu olmayan, daha doğal ortamlar. O bakımdan bizim burada gösterdiğimiz bu hassasiyeti bütün parklara göstermek istiyoruz.
Doğal ormanların üzerindeki baskıyı azaltabilmek için kent içindeki yeşil alan miktarını arttırmamız gerekiyor. Kentin iklimine, ekolojisine katkıda sağlayabilmesi, diğer kentlilere, yani flora faunayı da ben kentli olarak adlandırıyorum. Bunlara da yaşam olanağı sağlayabilmek için geniş ağaçlıklı alanları arttırmamız gerekiyor.
İstanbul gibi bir hani büyük bir metropolün havasının temiz kalmasının temel koşulu yine ormanla komşu olması. Çünkü kuzey ormanları, Hacı Osman Korusu da dahildir buna, kuzeyden gelen rüzgarları içine alır, oksijenini verir, İstanbul'a gönderir. Yani bu çok önemli bir şeydir. Hava koridorlarından geçer ve İstanbul'un hala az buz olsa da bir nefes alıyor olmasının temel sebebi kuzey ormanlarının varlığıdır.
Bir o kent ormanı hakim rüzgar yönü boyunca o kent ormanı havasını yaklaşık 1 kilometre mesafeye kadar taşıyor ve o 1 kilometre mesafeye kadar olan alanda enerji tasarrufu sağlıyor yaz aylarında klimadan dolayı.
Dünyada uygarlık nereden ölçülüyor? Kişi başına düşen yeşil alan metrekaresinden ölçülüyor örneğin bütün şehirlerde ve biz aslında bu noktada istediğimiz yerde değiliz. Çok daha yukarılara çıkabilme imkanımız var. Evet, İstanbul'a bu anlamda zarar verdik ama hala fırsatları olan bir kentiz. Hala yeşil alanlarını insanların kullanımına gerçekten uygar bir biçimde yeşile zarar vermeden sunamamış bir boyuttayız. Bu manada yeşille ilgili hedef koymak İstanbul adına çok değerli ve çok önemli bizim için.
Geleceğe baktığımız zaman iklim değişikliğinden bahsediyoruz, İstanbul'u bekleyen depremden bahsediyoruz, pandemi yaşıyoruz, salgınlar yaşıyoruz. Kent içindeki ağaçlıklı alanlar, kent ormanlarının çok büyük önemi var. Özellikle iklim krizinin yaratacağı sıcak hava dalgalarında yine kent iklimini değiştirmeleri açısından son derece önemli.
Yaban hayatının kentle buluşması ve insanların doğal ortamlarda daha çok vakit geçirerek sağlıklı, zinde ve gerek fizyolojik gerek psikolojik açıdan sağlıklı bireyler olarak kent hayatında yaşamlarını sürdürebilmeleri açısından çok kıymetli görüyoruz kent ormanlarını.
En bilinen örneklerdir. Yani New York'taki Central Park ve Londra'daki Hyde Park. Aslında baktığınız zaman adı park olsa da işlevsel olarak kent ormanı özelliğine sahip alanlar ve kentin merkezinde kaldıkları için kent içindeki doğal yaşama da katkı sağlıyorlar. Ormana gidebilmek için saatlerce yol tepmesi gerekmeyecek şekilde kent içine dağıtmamız gerekiyor. Kent içindeki oluşturduğumuz ağaçlıklı alanları birbirine yeşil altyapı dediğimiz koridorlarla bağlayarak kentin daha yeşil hale gelmesini sağlayabiliriz.
İstanbul süzülerek göç eden kuşlar açısından dünyanın en önemli kuş göç yolu üzerinde. Türkiye'de görülebilecek kuş sayısı 487, neredeyse %70'ini İstanbul'da görebiliyoruz. Böyle bir mega kentte 352 tane kuş türünü görmek müthiş bir sayı. Ve yaygın olarak burada işte kara tavuk görebilirsiniz, kızılgerdan görebilirsiniz, çıt kuşu görebilirsiniz, bülbül sesi burada duyabilirsiniz. Yani artık eski parklarda birçok yerde bülbül duyamaz olduk ama burada artık bülbülü yerinde duyabilirsiniz. Bu tür alanların çoğaltılması gerekiyor.
Burada İstanbul nazendesi var mesela yol şehirlerinde, endemik bir türümüz. Bu bitkilerin burada varlığı buranın doğal olduğunu gösteriyor. Yani insan elinin daha az değdiğini gösteriyor. Çünkü bu bitkiler son derece hassas bitkiler ve bunlar insan müdahalesi olduğu zaman yaşam alanlarını çok çabuk kaybeden bitkilerdir.
Doğadaki yerimizi bilmeliyiz. Yabani bitkilerle, yabani hayvanlarla aramızdaki mesafeyi çok dengelememiz gerekiyor. Ve böyle bir alanda, kentin içerisinde böyle bir alanda bu kadar zengin bir yaban hayatının bulunması hepimiz için farklı kapılar açacak. Dolayısıyla bu anlamda burayı çok önemsiyorum.
Doğal ekosistemi taşıyan ve uzun yıllar aslında insanların aktif kullanımdan uzak kalmış, yani çölde bir vaha gibi düşünebilir burası.
Böyle bir ortamın topluma açık olmaması, hangi niyetle uzun yıllar kapalı bir alan şeklinde durduğunu anlamak mümkün değil. O bakımdan biz hızlı hareket ettik. Hem Kemerburgaz Kent Ormanı'nda 3 milyon metrekareye aşkın bir alanın hızlıca insanlara açılmasını sağlamak bizi çok mutlu etti. Aynı zamanda Hacı Osman'daki bu parkı Atatürk Kent Ormanı ismiyle İstanbullulara hediye etmek, 1 milyon 100 bin metrekare, düşünsenize. Muazzam, bir anda 4 milyon 5 milyon metrekareyi İstanbul'a hediye etmiş oluyorsunuz.
Kent ormanları Türkiye için piknik alanları gibi değerlendiriliyor. Özellikle içinde bulunduğumuz bu orman önemli bir doğal ekosistem olarak yer alıyor ve bunun çeşitli şekillerde korunması ve insanların bu konuda özen göstermesi gerekiyor.
Burası bizim açımızdan bir cennet. Bu Sarıyerler açısından büyük bir şans aynı zamanda. Kaygımız buranın mangala, yapılaşmaya açılmasıydı. İBB burada çalışmalara başladığı zaman bölge halkını da dahil etti çalışmalara, toplantılar yaptık ve kaygılarımızı dile getirdik. Ve şu anda görebildiğim kadarıyla çalışmalar doğallığına uygun yürütülüyor. İstanbul halkının yürüyüş yapması, nefes alması için önemli bir yer olarak duruyor. Zaten kuzey ormanları bizim açımızdan da bu demek, su ve demek, nefes demek.
Şu virüs olayı bize şunu gösterdi. Doğayla kavga etmemek gerekiyor. Doğayla hep barışık olmak lazım. Ve onun bize o barışık olmak, yani barış halinde olmak durumunda bize vereceği çok şey var. Bak işte maskeleri çıkardık. Sizin de yok maskeniz. Niye? Çünkü doğa var. İnsanların dokunamadığı bir alan var.
Ekosisteme zarar vermeden, onu en iyi şekilde koruyarak, geliştirerek yol almaya çalışıyoruz. Zaten burada da iki tane koruma bölgesi belirledik. Alanın büyük bir kısmı esasında koruma alanı olarak belirlenmiş durumda. Ekolojik açıdan ve yaban hayatı açısından ciddi koruma tedbirleri alıyoruz. Bizim en büyük ricamız kurallara uyalım, burayı sahiplenelim ve özellikle bu son dönemde içinde bulunduğumuz artık herkesin kabul ettiği iklim değişikliği gerçeği içerisinde bu alanların bizim için kıymetini özellikle gelecek nesillere en doğru şekilde aktaralım.
Bunun kıymetini bilmek lazım. İşte İstanbul'da buranın kıymetini bilmeli. Büyükşehir şu anda yeni bir anlayışla, özellikle Sayın Ekrem Başkan'la beraber farklı bir anlayış içine girdi. Kent merkezinde böyle bir kent ormanının kısa sürede toplumumuzla buluşması ayrı bir mutluluk verecek. Herkese ama herkese. Ve burada insanların yaşam içindeki o kaygılarının burada bir nebze unutulacağı yerler buralar.
Biz çalışmalarımızda yol haritamızdan asla sapmayacağız. Kesinlikle İstanbul yeşil, adil ve yaratıcı bir kent olacak. İnsanların mutluluğu için biz 16 milyon için çalışıyoruz ve inanıyoruz ki birlikte başardık. Yine birlikte daha güzel hedefleri başaracağız.